Of Mehmet, benim yastığımı vermiyor.
Anlatarak anlatarak.
Sıfırdan 7 çıkmaz. Komşudan bir onluk kalıyoruz. Komşuda 8 kalıyor. Bizde 10. Ondan 7 çıkarsa 3. 8'den 0 çıkarsa 8. Birden 4 çıkmaz. Komşuya gidip bir onluk alıyoruz. Orası 4 kalıyor. Burası da 11 kalıyor. Şimdi 11. <laughs> Benimki nerede bilmiyorum ki. Şimdi 11'i 11'den 4 çıkartıyoruz.
Şeyin üstüne bak. Çalışma masasının üstündeki kimindi? Hani?
Elif'in 7 kalıyor.
Ay Ceyda.
Sonra 4'ten 1 çıkarsa 3 kalıyor.
Şu çekmeceye bakın.
Cevap 7000 ay 3783.